Her saça kaynak yapılabilir mi? Ee, güzel bir soru. Genelde e, herkes ticari olarak baktığı için salonlarda müşterinin saçının kaynağa uygun olup olmadığını değerlendirmeden genelde fiyat verip işte müşteriye satış yapmaya yönelik genelde ticaret yaparlar. Ama cansız saçlara, seyrek saçlara biz kaynağı önermiyoruz. Ee, kısa saçları da çok uzun kaynak yapılmıyor. Yani bir on santim saçı en fazla yirmi beş otuz santime kadar uzatabilirsiniz. Ama bir on beş yirmi santimi altmış yetmiş santime kadar uzatabilirsiniz. Saçına kaynak yaptıran kişilerin öncelikle e, saçlarının kendi saçının olmadığını bilmesi gerekiyor. Saçlarını tararken, yıkarken daha fazla özen göstermesi gerekiyor. Kendi saçları kendisine ait olduğu için beslenebiliyor ama krem kullanması gerekiyor. Saçların daha canlı ve parlak, yumuşak olması için. Saçlarını yıkarken e, parça parça, bölüm bölüm fazla karıştırmadan yıkaması gerekiyor. Havuza, denize girerken muhakkak saçlarını toplayıp o şekilde e, e, suya girmesi gerekiyor. Saçlarını tararken de daha geniş fırça ya da tarak kullanmaları gerekiyor. Saçlar zaten yüzde yüz doğal insan saçı ise yapılan kaynaklar zaten boyamaya, açmaya elverişlidir. Onun için e, problem yok. Ama biz e, şöyle diyoruz. Dalgalı saçlar e, ve açık light saçlarda işlemi kesinlikle önermiyoruz. Zaten o saçlar dalga verilerek yıpranıyor ve açılarak, rengi de açılarak yıprandığı için bir ikinci işlemi normal şartlarda bir kişinin kendi saçı bile hem açılıp hem dalga verilip ondan sonra üstüne yeniden bir boya yaptırdığı takdirde yanar. Bunlar kaynak saçlar için de geçerli. Sonuçta bunlardan işlemlerden geçtiği için light saçlarda biz fazla da e, kimyasalları önermiyoruz. Kuaförde kaynak saçlara boya yaptırabilirsiniz tabii ki. E, dalgalı saçlarda değil, düz saçlarda boya yaptırabilirsiniz. Light saçlarda, açık renkli saçlarda. Koyu saçlarda da yine boya, e, kahve ise siyah yapabilirsiniz. Siyahsa rengini biraz daha açabilirsiniz. Ama dalgalı saçları biraz daha ince telli ve e, işlem daha fazla yapıldığı için e, bu tür işlemleri genelde fazla kaldıramaz. Koyularda değil, light'larda özellikle. Ama düz saçlarda her türlü işlem yapılabilir. E, tutamlar içinde aldığımız için e, kişinin saçlarını Aradan bir iki ay gibi bir süre geçiyor. Haliyle o iki ay içinde o tutamların içinde dökülmüş saçlar oluyor. Yani müşterinin kendi saçları zaten normalde yıkanırken dökülen saçlar halkaların ya da keratinin içinde kalıyor. E, keratin söküldüğünde ya da halka açıldığında oradan müşterinin saçları çıkabiliyor. E, onlar normalde zaten dökülmesi gereken saçlar idi. E, ama şimdi halkanın içinde kaldığı için bu yıkama esnasında dökülmediğinden, halkanın içinde kaldığından e, saçları söküldüğünde müşteri bazen şey yapabiliyor. Aa, bu saçlar bu kadar döküldü, işte bu benim saçıma zarar verdi ki hiç alakası yok. Zaten o saçlar dökülecek saçlardı. Halkaların içinde kaldığı için toplu bir şekildeyken <laughs> sonra döküldüğünden e, müşteriler bu konuda bazen tedirgin olabiliyorlar. Ama biz e, kaynak yapmadan önce bu konuda müşterilerimizi uyarırız. Bu kişinin saç karakteri ve yapısına göre değişir. Yani çok ince, zayıf bir saçı var ise ve illa da kaynak yaptırmak istiyor ise zaten yapım aşamalarında da belirttik ki üç türlü halka alternatifimiz var kaynakta. Keratinle de tek bir şekilde yapabiliyorsunuz. Biz genelde bu tür müşterilerde, zayıf saçlı müşterilerde e, silikon halkaları tercih ediyoruz. Keratin vesaire ve diğer halkaları tercih etmiyoruz. E, saçlarına zarar verilmesin diye. Ama diğer e, sağlıklı saçlarda bütün kaynaklar yapılabilir ki zaten müşterinin saçları sağlıklı ve kalın telli olduğu için çok da fazla bir zarar görmez.